Mevsim değişti, hala bizimkiler yok ortada. Dede! Dede!
Kezban Hanım!
Ne Kezban Hanım'ı ya, babaanne desene.
Ya ne bileyim ben ona hep Kezban Hanım dedim ya, şimdi ayıp olmaz mı babaanne dersin?
Bilge, bak benim dedemle babaannem şu anda doğanın ortasında kayıp. Gerçekten senin tek endişen bu mu?
Babaanne!
Dede!
Babaanne!
Dede! Allah'ım yarabbim, yoklar işte, hepsi benim yüzümden. Kim bilir başlarına ne geldi ne gelecek şimdi.
Ya saçmalama Serap. Almışlar başlarını gitmişler işte, daha önce de yapmışlar. Senin suçun değil yani.
O zaman senin suçun. Sen ne diye benim dedemle babaanneme mukayyet olmadın ki? Peşimden gelme.
Bak bir de birbirimizi aramayalım sonra.
Bana ne? Hiç umurumda değil. Sen git başka yönlere. Ben seninle yürümek istemiyorum.
Tamam.
Tamam git git. Dede!
Babaanne!
Öyle gidersin işte. Bilge!
Serap.
Bilge!
Ya ama ben dedim bak birbirimizi kaybederiz diye.
Ya ben kaybolmadım ki, çukurun içindeyim.
Neredesin? Serap. Ne yapıyorsun sen orada?
İyi, ne olsun işte. Yeryüzünde bulamadım ya. Yer altında arıyorum dedemleri.
Bak ormanda birinci kural, bastığın yere dikkat edeceksin.
Bu yerinde uyarın için çok teşekkür ederim. Ama beni bir an önce buradan çıkarabilir misin acaba Bilge? <laughs> Bacağım.
Elini ver. Ver elini. Ver elini ver. Ver.
Olmuyor.
Acaba diyorum bir zıplasan mı bana doğru?
İstersen uçarak böyle omuzlarına konayım. Görmüyor musun? Bacağım acıyor.
Ay Hayri Bey, burada güzel bir kule vardı. Ne olmuş?
Kezban Sultan, o kuleyi kaldırttım ben.
Aa, niye?
Evet. Ya bu güzelliği daha güzel izleyebilmek için ya.
Ay ne hoşsun Hayri Bey.
Ya ne zamandan beri Paris'e gelmek istiyordum. Kısmet bugüneymiş.
Ay Hayri Bey, Paris'te ne kadar yeşilmiş.
Evet, biraz fazla yeşil. Ama olsun. Bu bizim keyfimizi kaçırmaz.
Ay Hayri Bey, bana kuru Hasan yedireceksin mi?
Evet. Kezban Sultan, kuru Hasan yemeden önce seni Ulvi'nin müzesine götüreceğim.
Aa,
Tabii. Orta Çağ Avrupa'sı bir güzellik görsün diye.
<laughs> Yalnız Ulvi'nin müzesi ne tarafa düşüyordu? Senin bilgin var mı?
Bilmem.
Dur bakayım. Bir dakika ben şöyle bir iyicene bir göz gezdireyim. Ne tarafa düşüyordu acaba o ya? Kuzeybatı'nın güneyinde miydi acaba o? Şu taraf. Dur ben seni kaldırayım beraber gidelim.
Hadi.
Dur acele etme, acele etme, acele etme, acele etme. Güzelliği güzelliği yavaş yavaş kaldıracağız.
Ay, kalktım kalktım.
Ya ne tarafa düştüydü o müze? Bu taraflar bir yere düşüyor ama.
İmdat!
Aa! Bu bizim torunun sesi.
Aa, Serap mı?
Evet. Düşman eline düştü demek ki. Hücum! Allah Allah Allah! Koş Kezban! Kezban koş! Koş Kezban! Allah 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 Allah!
İmdat!
Niye bağırıyorsun?
Senden hayır yok belli ki. İmdat!
Gel.
Dur bak işte sen şimdi kayıp yanıma düşeceksin.
O zaman da ben senin dilinden kurtulmak için imdat diye bağırırım burada.
Al.
Ha, dur geldim. Dur. Şunu düzgün ver. Ver. Gel. Hadi. Hadi.
Teşekkür ederim.
Artık seni kurtardığıma göre.
Allah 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 Allah!
Hayri amca!
Ay Hayri vur vur. Hayri Bey vur etine etine vur.
Dede dur o Bilge.
Hayri amca! Hayri amca!
Ay, ay dur vur Hayri.
Dede Bilge o. Dede. Ya babaanne sen neyin peşindesin Allah aşkına?
Hain ajan nereye gitti?
Bilmiyorum ben Serap.
Serap, Agah nereye gitti?
Bu tarafa doğru.
Hayri amca!
Allah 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 Allah!
Ya! Dede!
Buraya gel! Allah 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 Allah!
Dünya dönüyor ama benim etrafım.